Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bayramda kötü yiyecekler yememeniz için böyle bir video yapmak istedik. Sağlıksız yiyecekleri ve sağlıklıları tanıtacağız. Bir de ortaları tanıtacağız. İlk sağlıklılardan başlayalım. Burada bizim yediğimiz, her gün yediğimiz kahvaltımız var. Süt, kefir.
Ama yeme yemiyor.
Onu öğleden sonra yiyoruz.
Kefir nedir? Ne işe yarar?
Kefir bağışıklığımızı güçlendirmeye işe yarar.
Hmm.
Burada peynir var, burada tereyağı var, burada ne var?
No.
Bal.
Burada da not.
Yumurta var, burada zeytin var, burada salatalık var, burada
No, no,
Yumurta ne işe yarar peki, onu anlat.
yumurta bize güç sağlar.
Nelerimizi güçlendirir? DOğuş, sen biliyor musun?
Beynimiz.
Kaslarımız.
Aferin. Hangi vitamin vardır onu biliyor musunuz?
Hiçbir şey.
B, E vitamini vardır.
B.
E. Yani
Cipsin yerine alternatif.
evet, kuru dut diyelim, kuru üzüm diyelim.
Evet. Ve gün içinde yemek için
Koyu olur mu?
Evet, meyveler,
sağlıklı atıştırmalık ne onlar?
Aslında bir
sebzeler, erik, elma, havuç, muz, bir de elma.
Meyve. Bunlar nedir?
Kurabiye, salam.
Bunlar orta.
Bak.
Neden orta peki o elindeki ne? O da aslında kurabiye.
Kurabiye.
Bunu günlük yemeyeceksiniz. Yani haftalık olabilir.
Kurabiye.
Yani canınız isterse salam yiyeceksiniz. Ama her gün tüketmeyeceksiniz. Her gün tüketirseniz yani salam sizin için artık zararlı olabilir. Bu da yani sağlıklı çikolata. Şunu.
Kurabiye neden orta zararlı? O da kurabiye çünkü.
Bu kurabiye de glutensiz kurabiye arkadaşlar. O yüzden sağlıklı. Bu arkadaşlar burada damat çikolata var.
Açma. Di 10 bin di ölüyorsun.
Ama bu çikolata gibi zararlı değil.
Oku oku.
Bu yani daha çok kaliteli.
Ben ay
Burası orta segment. Peki burası nasıl? Buraya başlayalım.
Bunlar zararlılar. Burada cipsler var. Lay's, fırından. Bunlar zararlı.
Fırından da mı zararlı?
Evet arkadaşlar.
Bütün
Burada yani burada en sağlıklı olan arkadaşlar burada yok.
Masum görünüyor ama.
En sağlıklı patlamış mısırdır. Yani içinde yağ var.
Ha, cips yerine.
Yağ da sağlıksız bir şey olmadığı için burada jelibonumuz var. Burada donat var.
Bunlar ne yapar peki? Fazla tüketilirse?
Dişlerinizi çürütür. Bağışıklığınızı çürütür.
Hayır, ben o kadar yemedim.
Burada çikolatalar var. Kötü.
Kanserojen etki yaratıyor değil mi de?
Ana.
Evet. Ama burada en zararlı jelibon ve donat ve bir de cips.
Şeker yok. Şeker olmadığı için <laughs> anlatamıyoruz. Şeker de çok zararlı.
Evet. Yani Ramazan bayramımızda yani çok dikkat edin kendinize. Çok yemeyin yani şeker falan. Yerseniz dişleriniz çürür. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Başka videoya bekleriz.
Bye bye.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.